Öncelikle bu soru için teşekkür ederim. Soru gerçekten güzel bir soru. Bununla ilgili daha önce e, sizin kanalınız aracılığıyla defalarca açıklamalar da yaptık. Bu sorun aslında bugünün sorunu değil. Yani beş sene on sene önceden olan bir sorun. Çünkü Alanya kabına sığmayan bir şehir. Sürekli büyüyor. Ben buraya Küçük İstanbul diyorum. Türkiye'nin seksen bir ilinden ve dünyanın binlerce e, ilçesinden, ilinden diyelim ya da birçok ülkesinden talep alan bir yer. Buradaki sorun öncelikle şu. Buradaki memurlar için kalıcı lojmanlar yok. Yani genelde önceden polis lojmanları olurdu, duyardık. Şimdi onlar da yıkıldı. Yani öncelikle buranın lojmanlaşması gerekiyor. İkinci olarak yapılan müteahhitlerin yaptığı konutlar genelde yabancıya uygun. E, yabancılar burada geliyor, eşyalarını koyuyor. Çoğu zaman kalıyor, çoğu zaman gidiyor, boş kalıyor. Yani konut sayısı çok ama görece olarak niceliğe bakarsak e, içinde oturanlar genelde tatil için on beş günlük, bir aylık, iki aylık kalan kişiler. Burada da bir sorun var. Yani müteahhitlerin devlet tarafından desteklenmesi, e, bunların biraz da kiralık konut üretmeye sevk edilmesi gerekiyor. Üçüncü olarak da üniversite. Üniversitede biliyorsunuz yurt sorunu vardı. Sorun çözüldü. Yüksek yurtlar, yüksek e, yatak sayılı yurtlar üretildi. Ama bu yurtlardan sonra da olsa, şimdi öğrencilerimizde artık şu var. İlk sene geliyorlar, acemiliklerinde yurtlarda kalıyorlar ama e, askerlik gibi düşünün. Usta olduktan sonra, yani artık burayı çözdükten sonra genelde şehir merkezinde daha rahat gezebilecekleri, daha rahat oturabilecekleri yerlere bakıyorlar. E, bu da ne oluyor? Konut e, arzına, konut talebine e, fazlalık, yani konut talebi olmuş oluyor. Bu da bir sıkıntı. Bunun için de belediyelerin e, biraz konut, kiralık konut üretmesi ve Alanya Emlakçılar Derneği aracılığıyla bizim kanalımızda resmi olarak, fatura olarak kira verilmesi gerekiyor. Yani biraz kiralık konut azlığından dolayı bu sorun var. Çözümlerini de sıraladık zaten. Ee, diğer sorunuzun başına gelirsek, yani asgari ücret şu an yirmi iki bin küsür lira. E, Alanya'da konutlar on beş bin liradan başlıyor. on beş bin liradan başlayan konutlar da yirmi beş yıllık, otuz yıllık asansörü olmayan konutlar. yirmi bin liradan, yani normal bir ailenin e, kaliteli bir şekilde oturabileceği daireler yirmi bin liradan başlıyor. Hav-, asansörlü daireler. Yukarı doğru yüz bin liraya kadar kiralık konut var. Yani buradaki mesele yirmi iki bin liranın artık çok çok üstünde. Yani iyi bir dairede oturmak isterseniz, yeni evli bir çift olsanız yirmi beş bin liradan aşağı kaliteli bir dairede oturamazsınız. E bu da ne oluyor haliyle? Bütün gelirinizin yüzde sekseni, yüzde yetmişini kiraya ödemek zorunda kalıyorsunuz. Bu sefer de artık mutluluk, yani geçim darlığı, sıkıntılar başlıyor. Bunun için bu sorunu çözerek Alanya Belediyesi'nin ya da müteahhitlerin on beş bin, on yedi bin aralığında kaliteli konut üretmesi gerekiyor.